Ya Rabbi veya Rabbes semavati vel aradin, Ya Haliki veya Haliki külli şey, gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimi bana müsahhar eyle ve matlubumu bana müsahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a müsahhar yap ve bana ve ihvanıma iman-ı kamil ve hüsn-i hatime ver. Hz. Musa aleyhisselama denizi ve Hz. İbrahim aleyhisselama ateşi ve Hz. Davud aleyhisselama dağı, demiri ve Hz. Süleyman aleyhisselama cinni ve insi ve Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselama şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları müsahhar kıl ve beni ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve Cennetül Firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin. Bediüzzaman Said Nursi, Şualar.